Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bir şey eksik. Duru gel bakalım.
Ben geldim.
Durusuz olmaz. Her şeysiz olur, durusuz olmaz. Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Şöyle düzeltelim. Ne tanıtacağız bugün?
Kablosuz kulaklık tanıtacağız arkadaşlarımıza.
Bir de sürprizimiz var arkadaşlar ama kutu açılımı videosu değil. Sadece göstereceğiz.
Evet, sadece.
Şöyle getirelim.
Şöyle.
Tak. Şöyle. Polo Smart arkadaşlar. Sound Pro TVS böyle. Apple'ın şeyine benziyor. Çakması. Neydi onun adı? Apple'ın bir tane modeli vardı ya arkadaşlar. Onun çakması arkadaşlar.
Hatırlayamıyoruz şu an. Beynimiz gitti.
Şöyle. Şöyle arkasını göstereyim arkadaşlar.
Siz durdurup okursunuz.
Ben şimdi sizin için okuyayım. Müzik her yerde diyor arkadaşlar. X Bass teknolojisi varmış burada bunda arkadaşlar. Geniş çekim şeyi 10 metreye kadar çekiyormuş arkadaşlar.
Evet.
Gerçek kablosuz özgürlük. Bu çok önemli bir şey arkadaşlar. Hani böyle kablolu olur da dinlersiniz, takarsınız. Kolunuz bir yere böyle şey yapar da ondan sonra kulağınızdan böyle düşer. Çok sinir oluyorum ben ona ya.
Ben de oluyorum. Hatta bir arkadaşınızla dinlerken ona götüremiyorsunuz. Uzakta olduğunu götüremiyorsunuz. O da sıkıntı oluyor.
Evet. Ama bu kulağınızda olunca yani benim denediğimi şey yapıyorum arkadaşlar. Söylüyorum size. Bu kulağınızda olunca çok rahat bir şekilde her müziği dinleyebiliyorsunuz. Her hareketi yapabiliyorsunuz filan.
Evet.
Düşmüyordu arkadaşlar yani. Şöyle göstereyim. Ve
İkinci sürprizimiz.
İkinci gördünüz zaten.
Evet, kabından gördünüz.
İkinci sürprizimiz tak.
Birazcık dı.
120 TL'ydi arkadaşlar. Ben de güzel RGB bir şeyim olsun ama çok da pahalı olmasın dedim. 120 TL'ydi. SMX R44 aldım arkadaşlar. Şöyle RGB'li.
Yay.
Bunun da kutu açılımı sonra gelecek arkadaşlar. Şöyle arkasında şurasında falan göstereyim size arkadaşlar. Belki okursunuz. Şöyle. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Bunu kullandım ben. Şöyle koyalım. Şimdi bizimkinin o neydi onun adı? Bluetooth'lu kulaklık var ya, onun bir ikinci nesili. Yani AirPods'un ikinci nesilinin çakması.
Yay. İşte bu. Bu ona kutu açılımı yaparken bunu karşılaştıracağız. Hangisi daha iyi diye.
Bu da Go Smart'ın arkadaşlar. Bunu da şoktan mı?
A101'den mi? Öyle bir şeyden almıştım arkadaşlar. Gelmişti. Şurada düğmesi var gene. Onun arkasında da düğmesi var.
Bunda da var.
Ama kutu açılımı daha sonra geleceği için onun.
İkisini karşılaştıracağız arkadaşlar.
Şöyle aynı arkadaşlar. Şöyle. Şöyle göstereyim. Bunun sadece ışıkları yanıyor böyle arkadaşlar.
Bunun bir de şey daha uzun.
Şöyle gösterelim. Böyle. Şöyle. İkincisini de şöyle.
Bunun ucu daha uzun.
Connected dedi. Bu bir yere bağlanınca böyle sönüyor. O da bir yere bağlanmayınca şarjı böyle çok az kalınca böyle kırmızı ışık yanıp sönüyor. Bunda da aynı arkadaşlar. Şarjı şey olduğunu söylüyor size zaten kulaklık takarken.
Evet. Şimdi ben müzik dinliyorum. Dururum.
Bu da güzel arkadaşlar. Bunu da internetten bakabilirsiniz. Go Smart'ın. Bunu da kullanıyordum arkadaşlar. Yenisine geçmek istedim. Bunu da Duru'ya vereceğim arkadaşlar.
Evet.
Şöyle şarj olunca mavi ışığı yanıyor. Burada kırmızı ışıklar yanıyor. Bunun şarj olduğunu bilmek için mavi ışık yanıyor arkadaşlar. Burada da şarj olduğunu gördüğünüzde. Bu kadardı arkadaşlar.
Görüşürüz.
Ne görüşürüz be? Bekle.
<laughs>
Daha ürünlerimiz şöyle şey yapacağız. Evet arkadaşlar.
Canlarım benim.
Bunların kutu açılımını bekleyin arkadaşlar. Son bir spoiler vereceğim size şöyle. Açıyorum, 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 açmıyorum.
Yarınlar ay.
Açıyorum, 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 açmıyorum.
Aa, açmak yok.
Açıyorum, açıyorum, açıyorum. Açtım. <laughs> Açıyorum, açmadım.
<laughs>
Açmıyorum.
Elim kaldı.
Bunu da açmıyorum arkadaşlar.
Bunların kutu açılımını <laughs> söyleyemedik.
Bunların kutu açılımını istiyorsanız arkadaşlar videoya like atın ve paylaşın arkadaşlar Facebook'ta, Instagram'da filan.
Like atmayı unutmayın arkadaşlarım, güzel arkadaşlarım.
Beğendiyseniz lütfen like atın arkadaşlar. Lütfen abone olun.
Like, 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 like.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.